Başın düştü dara, kocanı ara. Kemer nedir?
Kocacığım.
Çok acıksa, çok acı.
Furkicim. <laughs> Öyle bak. En iyisi, en iyisi söhbət dəyişdirək.
Boy.
Başım, başım qarışdı.
Boy. Yo yo başın karışmamış. Sen ne diyeceğini çok iyi biliyorsun.
Başım qarışdı.
Eğer böyleyse senin başın hep karışsın.
Karıştır o zaman. Niye karıştırmırsan?
Karıştırırsam suyu çıkacak da.
Hayır, çıxmaz, merak eləmə.
Gerçi çıksa da içerim, bir şey olmaz. Başını. Boş ver.
Şorba oldu yenə.
Evet evet. Ya bildiğin çorba oldu yani.
Hani?